Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Hoş geldin. Hoş geldin. Bir önceki videoyu kapatıp bunu çektim. Çekiyorum yani arkadaşlar. Ee, diğer videodan gelenler hoş geldiniz. Yeni görenler, ben Ecrin. Yanımda göremeyip az sonra göreceğiniz kişi Ümmühan. Dediğim gibi bireysel videolarda gelecek. Diğer videonun da sonuna doğru açıklama yaptım zaten. Başına da açıklama yapmış olabilirim. Bazı durumlardan dolayı videolarımız kaldırıldı. Evet, Mami bildiğiniz gibi. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Ben anlatıyorum. Siz de o esnada videoyu beğeniyorsunuz. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hanımefendi, beyefendi. Bugün ne yapıyoruz? Bir kadın takipçimiz arkadaşlar dedi ki e, birkaç tane gıdıklama videosunda gördüm. İşte ayaklarınıza nasıl bakım yapıyorsunuz falan filan. Sonra birkaç tane daha yorum geldi. İşte ellerim çok kuruyor yaz olmasına. Yazın çok kuruyor ellerim. E, ne yapabilirim falan dedi. Biz de zaten arada yaptığımız bir bakım kürü gibi bir şey var arkadaşlar. Böyle vücut şeyi var ya, ne diyor ona? Hmm, unuttum adını. Öyle bir şey yapacağız. Böyle üç dört malzemeli. Onu hemen karıştıracağız ve Ümmü yeni işten geldi biliyorsunuz, çalışıyor. Onun ayaklarına yapacağız arkadaşlar. Hem bu esnada e, merakları gidermiş olacağız. Hem de dedim bunu yaparken Ümmühan'a yapayım. Çocuk çalışıyor. Bakın ne kadar iyi niyetli bir ablayım değil mi? Onu yapacağız. Şimdi öncelikle ben o karışımı hazırlayacağım sizinle birlikte. Önce malzemeleri getireceğim tabii ki de. Sonra Ümmühan'ı davet edeceğiz. Çünkü şu an işten geldi ve uyuyor. Yorgun. Evet. Hemen malzemeleri getiriyorum. Arkadaşlar bunun içinde ne var? Türk kahvesi, bir tatlı kaşığı Türk kahvesi, bir yemek kaşığı da normal şeker arkadaşlar. Normal beyaz şeker. Ve ne kadar diyeyim size, iki yemek kaşığı da su. Normal bildiğiniz su. Şimdi bunları ben karıştıracağım. Kaşığı orada mı unutmuşum? Geliyorum, bekleyin. Şimdi arkadaşlar bunu öncelikle karıştıracağım. Şeker ve kahve. Müthiş. Türk kahvesi arkadaşlar. Diğer kahveden değil. Of, çok güzel koktu. Böyle bir kıvam olsa olur. Şu kadar. Şimdi Ümmühan'ın ayaklarına uygulayacağım. Hazır mısın Ümmühan? Evet. Böyle şeyler olabilir. Önce biz süreceğiz biraz. Ben gibi yapmayın.
Önce birazcık süreceğiz. Sonra masaja başlayacağız. Ayağınızın topuklarınıza da sürebilirsiniz. Ee, neydi şu şeyleri? Diz. Dizlerinize de sürebilirsiniz bunu. Dirseklerinize de sürebilirsiniz arkadaşlar. Çok iyi gelecek. Ümmühan'ı uyandırdığım için birazcık kızdı ama şimdi bana teşekkür edecek arkadaşlar. Neyse, sanki boka basmış gibi görünüyorsun. <laughs> Böyle yapacağız arkadaşlar. Mesela böyle bekleyebilir ayağında on on beş dakika ya da yarım saat mesela. Sonra ılık suyla durulayabilirsiniz. Sonra çok güzel oluyor zaten. Şimdi arkadaşlar bir on on beş dakika bekleteceğiz. Sonra yıkayıp göstereceğiz.
Arkadaşlar ilk baştaki haliyle şimdiki halinin arasındaki farkı görüyorsunuz. Gayet pürüzsüz ve gayet güzel oldu bence. Değil mi?
Rengi de açıldı.
Hissettin mi? Rengi açıldı. Ayaklarına dokunur musun? Benim elimde eldiven yok, dokunamıyorum. Dokun. Yumuşacık değil mi? Çok güzel. Arkadaşlar işte iki haftada bir defa yapsanız da olur böyle şeyleri. Çok rahat bence. Arkadaşlar kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın. İstediğiniz videoları aşağıda belirtebilirsiniz. Ee, ne çekmemizi istiyorsanız yazabilirsiniz. İsterseniz ikimizin, isterseniz tek halde. Ee, istediğiniz videolar varsa video fikirleri, bunları çekebiliriz. Beraber oyun videosu da çekebiliriz sizlerle beraber. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.